Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar Ömer kardeşimi tanıyorsunuz. Uzman çavuşumuz. Onda su tankeri var. Şimdi ondan beraber havuzumuzu su, suyla doldurmaya gideceğiz nasip olursa.
İçine balık atacağım.
İçine balık atacağız. <laughs> e, neydi lan ismini unuttum lan.
Poyraz.
Poyraz. Poyraz Efendi ile Mercan Efendi'yi biliyorsunuz zaten. Mercan gel bakalım oğlum. Gel bakalım aslanım. E? Birbirlerine mi sokuşuyorlar mı? Ha tamam gel o zaman. Şey yapmayın, düzgün durun. Tamam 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 tamam. Hayır hayır. Birbirinize öyle kızmayın tamam. Tamam hayır hayır. Hayır hayır.
Ses etme.
Tamam tamam tamam. Bu da beni kıskanıyor, o da beni kıskanıyor la.
Oğlum bu sen de emmi ben her zaman bir şey diyorum ama bak. Seni ayda yılda bir koruyorlar. Ne var seni pölüşemiyorlar ya.
Evet beni, beni paylaşamıyorlar değil mi?
Allah Allah.
<laughs> Ben, benim hanım diyor sen bunların babasısın diyor. <laughs> Vallahi. <laughs> Evet.
Kralısın ya.
Mercan. O bu iş. Mercan'ın şu tipi çok hoş arkadaşlar.
Nasıl olmuş?
Bak. Efsane ya.
Gülümseyişi görüyor musun?
Ee, o. <laughs> Şş, Mercan.
Can. Kusma la kusma.
Mercan. Şunu tut da ben onu seveyim lan.
Tamam tuttum.
Yoksa kusuyor dürzü. <laughs> Mercan. O bu iş. Gel gel gel. Babacığım ne oğlum? Babacığım ne oğlum? Hemen de kusuyor mu la sen la? Ha? Hemen de kusuyor mu la? Aferin benim oğluma la. Arkadaşlar tipe bakar mısınız? Alo. <laughs> Çok sıkı bir köpek arkadaşlar. Öyle böyle değil. Ee, hani salı dar, boyu kısa ama toplu böyle hani e, bizim bir şeyimiz vardı ya harterci.
Toplu.
Na, Naim Süleymanoğlu muydu? Hah. Aynı e, hani be, ya, yanlış anlaşılmasın arkadaşlar, benzetmiş gibi değil de hani sıkı bir köpek, sağlam bir köpek yani. Güçlü, kuvvetli, ufak tefek olduğuna bakmayın yani.
El verdiğine verecek.
He, el ver oğlum, el ver bakayım. El ver oğlum, hadi. El ver oğlum, hadi. Aferin benim başlarıma lan. Babacın ne oğlum lan? <laughs> Bak. Karizma ya, karizma. <laughs> Aferin sana, tamam. Arkadaşlar şimdi tankerimizin içinde biraz su var. Onu bahçeye boşaltıyoruz. Ee, taze su dolduracağız Pınar'dan. Ee, havuzumuzu dolduracağız nasip olursa. Ee, artan suyu da e, orada benim e, varil var ya arkadaşlar, büyük varil. Onun içine dolduracağız. O şekilde bir şeyler yapacağız.
Şunu da bağla.
Ya onu bağla kral. Yoksa bu, bu ikisi bir oldu mu tam dürzülük yapıyorlar değil mi? <laughs> Mercan.
Mesela bu birini hoşlandı ya.
Evet.
Ben böyle aynı seninki gibi gezdirmeye götürüyorum. Şurada mesela bir tane çobanın köpeği oluyor.
Bu baştan gidiyor zaten. Mercan'dan önce mercan sinsi.
Evet.
Süze süze gidiyor. Acaba çok mu az mı?
Tedbirli ola.
Tedbirli gidiyor.
Evet.
Bunu mesela o huyu güzel. Bu direkt salak gibi dalıyor işlerine.
Ya biz, bizim haydut gibi daha bir şey bilmiyorlar.
Ha, bilmiyor. Bu direkt gidiyor.
Evet.
Geçen mesela buna çokmuşlar yani.
Aynen.
Baktım afallıyor.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra bu gidiyor mesela, o hoşuna gitti. Oradan bir tane köpek arkadaş oldu. İki kez dolandı. Mercan ona çökmeye gittiğinde bize Mercan'a yürüyor bu.
He, onu onu kolluyor.
Onu kolluyor.
Vah vah la görüyor musun?
Ama ikisi bir buradan aynı dekte giderse ikisi bir kapatıyorlar onu yani.
<laughs> Aynı aynı şekilde giriyorlar.
Aynı şekilde girip parçalıyorlar zaten.
Evet. Dürzüler.
Bunu kitleme şeyi var.
<laughs>
Kitliyor işte, bu da aynı şey gibi.
Ya tuttuğu yeri bırakmıyor yani.
Tuttuğu yeri bırakmıyor.
Evet. Vallahi. Ee,
İşte ekmek davasına bir kavgalar oldu bunların ilk küçükken.
evet.
Mercan'ın gözünün orayı ısırdı. Mercan bunu tam kapacağı sırada geri aldım elinden de kısım gibi bir şey oldu.
Doğru. Ee, ya ne kadar da olsa illa ki bir, ya benim köpekler de aynı her gün birbirini koruyorlar ama illa ki birbirlerine hırgür yapıyorlar.
Ha.
Bunların doğasında bu var. Bir yana kıskanıyor, bir şey kıskanıyor. Aynı kuy kuyruğu şey, kurdun kuyruğu gibi le valla.
Ha.
<laughs> Valla damgası mamgası da var arkadaşlar. Boş. Kafa düzlüğü de bayağı var yani.
Kafası iyi.
Aynen. Bizim
Daha, daha patlamadı kafası işte.
bizim hayduttan falan gezdirelim ya bunları. Ee, bizim hayduttan sanki kısa gibi duruyor da be, be, gene de belli olmaz. Köpek köpeğin yanına gelince belli olur.
Seni diyor nasıl sürüklediler diler sen sen.
He, he lan. Pusadına bu. Beni bir çektiler arkadaşlar. Kopağa koşuyorlardı burada. Onun da videosu var zaten. <laughs> Evet arkadaşlar. Suyumuzu doldurduk. Yavaş yavaş çıkacağız bakalım. Evet arkadaşlar. Havuzumuzu temizliyoruz. Ömer kardeşim siliyor süpürüyor gene. <laughs> Ee, suyumuz fazla olduğu için arkadaşlar bizim eski tanker biliyorsunuz. Onu da buraya yerleştirdim. Ona dolduruyorum ekstra suyu yedek olarak. Ee, burayı temizledikçe onu doldururum.
Ee, köpeklerin içmesine de olur. Babuşlar. Bak havuzu iyice dolduruyorum ha. Böyle çabur çubur gireceğiniz çıkacağınız. <laughs> Komutan. Ne yapıyorsun komutan? Tosbik. Tosbik. Komutanlık yapıyorsun değil mi kızım?
Osmer Bey bak.
Abi komiser bey.
Osmer.
<laughs> Kosmer bey. <laughs> ee, Emrah kardeşim geldi. Hoş geldi.
Oldu.
Çiftlik nasıl olmuş?
On numara olmuş vallahi abi. Helal olsun aynen.
Değil mi? Bir şeye benzemiş yavaş yavaş.
Aynen öyle abi.
Elden oldukça yapıyor işte ya.
Tabii ki canım. Olduğu kadar olmadığı kadar.
Aynen öyle. He yani. <laughs> Evet.
Bu da iyi kullandı ha.
O tam bir şey. Neydi? Yazar mıydı neydi? Yolan şair şair. <laughs> Oh şarıl şarıl akıyor arkadaşlar. Aç kardeşim aç da çıksın da gelsinler.
Oğlum fırlıyor lan bu.
Aç aç.
Şimdi varsa ısırırsa
<laughs> İyi? Istırmaz ıstırmaz aç. <laughs> Ha, çıktılar.
yani yani.
Aferin size. Gelmem gelmem gelmem. Ya hayvan hayvan burada açıldı ya la. Vallahi kendine geldi la bağla. Bak kafasını sevdirmiyordu vallahi. <laughs> Hançer. <laughs> Evet uşak bak. Suyumuz nasıl doluyor bakın bakın bakın.
Oradan da sana koyayım mı lan? Gel kıyamadım.
Bakın suyumuz nasıl doluyor bakın. Oo. Şunu da şuraya tıkayalım. Durun la elimi ayağımı ıstırmayın ha. Ömer şu yenik nasıl?
Güzel.
Güzel değil mi? Bu da Yusuf kardeşime, Ali kardeşime biliyorsun işte.
Aynen güzel.
Lastikçiler.
Bak bak bak.
Evet burada burada öğreniyor bir şeyler biliyor musun?
Ayaklar açılır burada yürü.
Tabi tabi. Ama hançere güç yetiremiyorlar deli olan. Bak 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 şimdi bak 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 bak. Bak sinir, tam sinirlensin hemen yıkıyor onu. Hemen yıkıyor. <laughs> Hançer tam babasının oğlu ya.
Felaket ya. Babası kiminse?
Kurtboğan.
Vallahi.
Ee, babası Kurtboğan.
İyi iyi.
Karizmaya baksana dürzü daha maşallah oğlum benim. Aman Tatar düşürmedim deme bak. Akşam serinliğe düştü. Üşürsün oğlum. İçine girme. İçine girme. Yok yok kalma bacana. Akşam serinliğe düştü. <laughs> Üşürler biliyor musun? Oh. Şapır şapır için ha. Düşme lan içine. <laughs> Bak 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 girecek bak. Hadi gir bakayım hadi. Sırtını ıslanma da ayaklarını ıslansın.
Bu da alışıyor lan suya.
Yo normalde giriyorlar da bu biraz daha derin oldu ya şimdi. Bir tedirginleşti yani. <laughs> Bana arkadaşlar yine tutuştular. Tamam hançer. Hançer. Tamam oğlum. Örteceğiz oğlum her gün dedi. Dalaşma la dürzü. Gerçi o senin üstüne geldi ben gördüm. Tamam bırak hadi oğlum. Bırak benim oğlum. Hadi paşam. Bir de şöyle bir şey var Ömer.
Vakit ya.
Bırakıyor. Geri hırsını bir daha almak için bir daha çöküyor.
Emor ondan çok büyük.
Çok büyük değil mi?
Yalnız tek hamlede vurdu ya.
Vallahi hemen hemen altına alıyor. Ya burada zaten insanlara bunu anlatmaya çalışıyorum kral. Hani sürekli içinde yaşadığımız için e, iri köpeğe aldanmasınlar.
Tabii tabii.
Yani fizikli köpek olacak. Atik köpek olacak. Cesaretli olacak.
Baksana yerinden kalkamıyor.
Evet. Yani şuna bak şuna bak abi. Arada farka bak ya. Çıkart bakayım bacana.
O şimdi lan. Lan etinden korkanın
He, etinden korkan kemiğini hadi bakayım çıkar bakayım.
Ya Lan arayı bozma.
<laughs> Ee, aç aç bacanam.
Arayı şey yapma lan. Ulan açıyorum dur sinirlenme tamam boğulayım hadi. Hadi hadi yürü bak.
<laughs> Aferin benim oğluma. Aferin benim aslanıma. Heh. Aferin benim oğlum. Sev deli oğlan. Hı. Haydut baba. Gir bakayım havuza oğlum. Havuza gir havuza.
Aman tostlama oğlum dur.
<laughs> O üstüne çıkar öyle senin atlar üstüne.
Ulan oğlum. Herhalde teşekkür etti.
Ee, teşekkür ediyor sana. <laughs> e, Emre şöyle ellerinden tut da bir, şey Emre diyorum.
Ama üstümü de batırdı ha.
Ee, Ömer. Ellerinden tut da bir kaldırar kral. Çok karizma duruyor bak.
Aman aman dur dur yerine ayağına bak.
Yok yok vallahi bir şey yapmaz.
Yok yok.
Bak vallahi bu Ömre Emre Ömer.
Ha.
İsminizi karıştırdım lan. Şunu bir kaldır lan.
Emmoğlu şu şey sana sardıydı ya aşağı. Sarı yüzünden.
Yok vallahi onun onun huyunda değil.
Kafayı neydi tutar da.
Ha ben şu en iyi yanına it çıkartmayacaktım ya neyse.
Çok çöküyor mu lan?
U unuttuk. Yok çökmez de. Bulaştırmayacaktım koya.
Tamam şey bozuğu niye sinirlendin ki?
<laughs> Bozo yerinde duramıyor bozo.
Haydi bay ha.
<laughs> He.
Bu da hepsini tutuyor lan o her, her türlü diyor. Baba baba.
Ondan da alır vallahi. <laughs> Baba arkadan çekişliği görüyor musun?
Haydut maşallah var.
Vay yavrum oğlan. Sarı oğlum.
yetmiş elli altının şeyi.
Aferin benim oğluma lan.
<laughs> yetmiş elli altının yan sanayisi. <laughs>
<laughs> Öyle. Emre bir kaldır bakayım kral. Sen korkma. Kaldır kral. Aferin benim oğluma lan. Arkadaşlar şu anda Emre yukarı tarafta duruyor yani. Onu da söyleyeyim. Bak.
Herhalde şu içine düşecek lan.
Karizma durur o. Tospik dur kızım dur. Bacanak yavaş yavaş kapatalım. Bu bayağı doldu taşacak. Ya kapatmaya gerek yok. Direkt sulamaya başlayalım ya. Buraları.
Sen ne oluyorsun?
Evet arkadaşlar, bu baya baya doldurduk. Devrilmesin diye şey ettim buraya. Havuzumuz da baya doldu. Taştı bile. Biraz da yuvaları suladım. Önlerini suladım. Güzel oldu vallahi. Şimdi ustalığını görecek Ömer. Hadi bakalım. <laughs> Geri geri gide nasıl gidiyorsun? Ne yapıyorsun? Çıkabileceğim mi şu mesafeyi? Hay maşallah, maşallah. Ha. <laughs> Geri geri gitmek çok zor bir şey arkadaşlar. Devamlı sürmeyen bir insansa e, devamlı ama çok zor oluyor. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşelim. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.